Niğde bölgesinin en büyük pazarlarından biri Bor'da kuruldu.
CHP Niğde Milletvekili ÖMER FETHİ GÜRER, meşhur Bor Pazarı'nda vatandaşın ve pazarcı esnafının sorunlarını dinledi.
Bu saatte pazarda çok sayıda yurttaş yok. Çünkü vatandaşın alım gücü düşünce pazara gelecek hal kalmamış.
Bir zamanlar iğne atılsa yere düşmeyecek kadar kalabalık olan, son zamanlarda ise pazarcı esnafının işinin daraldığı Bor Pazarı'nda esnaf satış yapamamaktan, pazara gelen az sayıda vatandaşsa pahalılıktan dert yandı.
Gelenler de yarım kilo ve daha altında kiloyla ürün almaya çalışıyorlar. Gerçekten vatandaş zor durumda ama esnaf da mazot fiyatlarına gelen artışla başka bölgeden ürün getirmekte zorlanıyor. Onun için esnaf dertli, vatandaş. Bor pazarında geziyoruz.
Başka bir pazarcı esnafı ise çocuğunun kumbarasını açıp pazara gelen ve bozuk paralarla ancak 2 kilo portakal alabilen bir annenin yaşadığı mahcubiyet karşısında gözlerinin dolduğunu söyledi.
Vatandaş dertli, satan dertli. Yani satıcı da tüketen de ortak kaderi yaşıyor. Böyle bir dönem hiç olmamıştı. Vatandaşın durumunu nasıl görüyorsunuz? Sizin durumunuz ne?
Vekilim nasıl göreceğin yok. Bir haftada 6-7 lira mazota zam geldi. Bu malı aradım sabah, halde adam 5 milyon lira diyor. Ben bu malı kaça getireceğim, kaça satacağım? 6 liraya bana biner. İşçiliğim yok, poşet param yok, emeğim yok. 8 lira desem bor pazarında adamlar ne yapar bana? Ben mal satamıyorum.
Yani mazota gelen artış ürünün kendi fiyatını çoktan geçti.
Geçti.
Öyle olunca buraya gelince de vatandaş fiyata bakıyor. Sen de gelir gider dengen bozuk.
Aynen öyle. Eve ekmek götüremiyoruz.
Ne olacak peki, ne düşünüyorsun?
Aldığımız tuttuğunu vermiyor. Getiriyorum 10 milyarlık mal, eve varıyorum 10 milyar. Hani benim emeğim, hani kar, hani ekmek kazanacaktım.
Adam
Abi vallahi perişan oldum. Yani bu mazota dün geldi 1 lira, bugün geldi 1,5 lira, gitti 2,5 lira. Geçenlerde de geldi. Vallahi bir haftada nerede ya? Tarih yazmadı bunu ya. İnan bunu dünyada tarih yok böyle bir şey. Dünyada başka bir ülke yok. Yani şu günümüz gerçekten iyi vekilim. Yani sonu daha kötü olacak. Ya bu hükümeti ele alın artık. Cidden söylüyorum, yeter artık, gitsinler yani başımızdan. Cidden söylüyorum, gitsinler yani.
şimdi
Buraya geldi bıçak.
vatandaş geçmişte diyelim ki 10 kilo portakal alırdı. Şimdi yarım kiloyu zor alıyor, değil mi?
Ne yarım kilosu? Geçen vatandaşın bir tanesi, ben kadını ağladım. Geçen benim gözüm doldu. Kadın ne dedi biliyor musun? Çocuğumun kumbarasını bozdurdum, pazara çıktım dedi vekilim.
Çocuğunun kumbarası.
Çocuğumun kumbarasını bozdurdum, pazara çıktım dedi. Abla dedim, ne bu demir para, nereden buldun dedim de çocuğumun kumbarasını açtım dedi. Bunu diyen vatandaş, bayan, benim gözlerim doldu. Parasını geri iade ettim, istemiyorum abla, afiyet şeker olsun.
Yani bu kadar vatandaşın alım gücü daraldı ama ne yapsın, evde çoluk istiyor almak.
Aynen. Ya çocuğunun kumbarasını, o da aldı 1 kilo portakal.
Doğru. Biz de gündeme getiriyoruz, bunlara ifade ediyoruz.
Yani ülke bu durumda vekilim.
İçinde bulunduğumuz koşullar gerçekten zor, üretmeyen bir ülke olduk. Kendimiz üretmiyoruz. İthalatçı bir kafaya sahibiz. Mazot ithal, elektrik ithal, buğday ithal, yağ ithal.
Aynen. Her şey.
Kendini üretmese, tarımı bitirirse bu şekilde olur.
Üretimi nasıl yapacak? Üretimi neyle yapacak?
Maliyet yüksek.
Üretimi neyle yapacak? Su parası bir kamyon para. Mazot bir dünya para. Gübre bir dünya para. Neyle yapacak?
Bu bir tane tarla sulamaya kalksan adam 150 milyar diyor. 150 de mazot gider 300 milyar. Ne ekecek ne kaldıracak? Hadi bir de kurak gitti.
Ya ben de çek de iki kelime konuşayım eğer vereceksen.
Gel yanıma gel. Gel yanıma. Niğde'de pazar geziyoruz. Vatandaş alım gücü daraldığı için pazarda alışveriş yapamamaktan şikayetçi. Esnafımız da getirdiği ürünü hem satamamaktan hem de para kazanamamaktan dertleniyor. Nereden getiriyorsunuz ürünleri?
Kadirli'den Beypazarı, havucumuz Evet.
Yani bu Osmaniye Kadirli ve Ankara Beypazarı.
Aynı. Ama ben bu turpun torbasını 40, 48 liraya yerinden alıyorum. Havucu 4 liraya yerinden alıyorum. Burada 5 liraya satıyorum. Mazot 22 lira. Bugün Niğde pazarından Bora gelmek 120 milyon lira arabam mazot yakıyor. Adalet mi bu başkanım?
Peki esnaf arkadaş bu durumda ne yapacak? Böyle
Batacak. Sonumuz batır. Benim yerlerimde tezgah paramı versinler, ben bırakır giderim bu işi.
sıkıntı var.
Ben 3 haftadır tam 25 milyar lira zarardayım. Tam 25 milyar lira. Bugün Konya'ya ben arabayı gönderiyorum. Konya bana 5 milyar lira nakliye istiyor. Havuç getirmeye örnek. Bunu Kadirli'ye gönderiyorum arabamı. Bugün 2 milyar lira, 2,5 milyar lira yakıt yakıyor. Herkes içinde şahittir yani. Herkesin aracı vardır. Bugün 22 milyon lira mazot olursa bu esnaf ne yapacak? Şu poşet 30 milyon lira hemşerim. Kimse inanmıyor. Bizi de anlayın. Bu poşet 30 milyon lira. Halk bana diyor ki yarım kilo diyor havuç ver. Nasıl vereceğim başkanım? Şunun tanesi markette 250 kuruş.
Gelin toplanın, gelin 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 toplanın, ben de konuşacağım, gelin.
Bizde bedava. Bizde bedava. Ben buna 30 milyon lira para veriyorum bir kilosuna.
Gelin. Cesaretli adam varsa gelsin buraya.
Arkadaşlar halkını savunun bak halkınızı.
Şimdi
Yani harbi diyorum.
vatandaşlara bir dokunuyorsunuz, bin ah işitiyorsunuz. Çünkü herkesin geliri daraldı. Ekonomik anlamda sorun var. Vatandaşların elindeki poşetlere baktığınız zaman da ihtiyacını dahi zor karşılayabiliyor. Siz ne yapıyorsunuz? Geçmişte pazarın bu saatte dolu olurdu. Niye kimse yok orada?
Yok abi, alım gücü yok vatandaş. Bitik.
Siz ürünü getirdiğinizde
Şimdi cebinde parayla alır yanıma geleceksin. Sen parası gelebiliyor musun? Yok.
Peki siz satamayınca ne yapıyorsunuz ürünleri?
Öbür pazara götürmek zorunda kaldım.
Peki fireniz artıyor mu?
Artar kış günü. Sandık malı 20, 30, 50 milyon.
Aldığınız yerden bu ürünü getirirken sıkıntı mazotta özellikle fiyat artıyor mu?
Tabii tabii. Artmaz mı ya? 300 liraya gidiyordum. Şimdi 1 milyar yakıyor araba.
Adana Kadirli arası 4,5 milyar mazot aldık abi. Gel de bu işin içinden çık.
Peki esnaflardan bu işi bırakan pazarcı esnaf var mı?
Çok lira var.
Çok abi çok, pazarın içinde yarısından çoğu belki boş gözümüz çarpıyor.
Tadımız yok.
Peki ne kadar alabiliyor vatandaş?
Esnafı bitirdi.
Eskiden 3 kilo alırsa 5 kilo.
Şimdi yarım kilo 1 kilo zorla alım gücü yok.
Adam daha bir tane patlıcan alıyor.
Bir tane balcan verdim 6,5 lira.
10 lira sermaye vardı, 2 liraya düştü. Bir ayda.
Pazara ürünleri genelde nereden getiriyordun?
Mersin'den getiriyorum. Şimdi bir ayda gitmiyor.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım?
Satacak bir şey de kalmamış
Burada Niğde'nin haline varıyorum. 2-3 lira fazla veriyorum. Mazottan daha iyi. Mazot yine 2,5 lira veriyor. Yazın 250 liraya kaldı transportum. Şimdi 900 liraya kalıyor. Yani bu zamdan sonra 1100 liraya.
Mazot da ÖTV KDV kaldırılırsa belki birazcık fiyat düşer.
Yok.
Onda mı kaldırmazlar?
Onda kaldılar.
Ne oraya gidecek böyle? Herkes dertli, pazarda geziyor, kime dokunsan dertli.
Yapacak bir şey yok. Sandığa gömecek gömebilirsek. Mesela gömezsek yok.